GSM İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mate 20 Pro ekran değişimi yapacağız. Ve bilekliğimizi takalım. Evet, kameramız biraz sallandı. Parçalarımızı ayırdık. Cihazımız açık bir şekilde. Ekranımızın sağ köşesi paramparça. Gördüğünüz üzere. Dokunmatiği çalışıyor. Evet, 9 biraz zor basıyor. Cihazımızı kapatalım ve onarımına başlayalım. Arka kapağımızı ısıtarak işleme başlıyoruz. Evet, arka kapağımız ısınmış. Biraz da ısı gezdirerek evet, alkol yardımıyla penimizi sokuyoruz ve hafif kastırarak köşelerden açıyoruz. Evet, gördüğünüz üzere direkt çıktı. Arka kapağımızı ayıralım ve onarımımıza başlayalım. Evet, vidalarımızı yerinden çıkartalım. Cımbız yardımıyla plastiğimizi hafif kastırıyoruz ve bantlarımızı buradan ayırıyoruz. Kastırmamızın sebebi kapağın oynaması yerinde. Çünkü son vidamızı çıkarttığımız zaman biraz zorluk çekeceğiz eğer oynatmazsak.
Gördüğünüz üzere direkt atıyor. Evet, buradaki fleximizi ayıralım. Ve her zaman gibi batarya konektörümüzü çıkartıyoruz. Antenimizi çıkarttık. Ara fleximizi çıkartıyoruz. Bütün konektörlerimizi ayırıyoruz. Anakart üzerinden. Gördüğünüz üzere. Aynı şekilde burada da bir fleximiz var. Evet. Cımbız yardımıyla anakartımızı boşa alıyoruz direkt. Gördüğünüz üzere anakartın arka tarafı ve ön yüzeyi. Şarj boardumuzun olduğu yerdeki plastik kapağımızın vidalarını söküyoruz. Evet. Ara fleximizi çıkartıyoruz. Bu şekilde de ayıralım buraları. Antenimizi aldık. Ve buzzer'ımızı da yerinden çıkarttık. Gördüğünüz üzere SIM tray'imizi çıkartalım. Evet.
Titreşim motorumuzu da boşa alalım. Alkolümüzü şarj boardumuzun köşelerine döküyoruz. Evet. Ve şarj soketimiz, şarj boardumuz çıktı görmüş olduğunuz gibi. Hemen bunun tozunu alalım. Evet. Bataryamızı sökeceğiz. Diğer videolarda gösterdiğim gibi ilk başta bunu yatırıp bu şekilde kastırıyoruz ve direkt geliyor. Gördüğünüz üzere bataryamız. Bu fleximizi boşa alıyoruz. Küçük bir ara fleximiz. Bu fleximizi de boşa alalım. Ve vidamızı sökelim. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar alt tarafta bir boardumuz daha var. Bu boardumuzu da ayırıyoruz. Buradaki plastik parçamızı alıyoruz. Ve komple bir board olarak yerinden çıkartıyoruz. Ön kameramızı, buzzer'ımızı.
Evet, yapışkanları biraz sıktığı için zor çıkıyor. Evet, gördüğünüz üzere ekranımız ve yeni ekranımızın açılışını yapalım. Kutumuzu ayıralım. Evet. Arka kapağımız. Yapışkanını hızlı bir şekilde sökelim. Ve orijinal servis ekranımız. Gördüğünüz üzere. Hemen ekranımızın üzerindeki etiketlerimizi sökelim. Evet. Ön kameramızı ve buzzer'ımızı yerine oturtuyoruz. Aynı şekilde üst taraftan çıkarttığımız plastik parçamızı da yerine oturtuyoruz. Ve board'umuzu oturtturacağız yerine. Alt katmandaki board. Cımbız yardımıyla konnektörlerini oturtturalım. Evet. Ara fleximizi de oturtturalım yerine. Küçük olan board'umuzu da oturtturduk. Son olarak on off fleximizi de oturtturduğumuz sürece tamamdır. Titreşim motoru. Anakartımızı yerine oturtturalım. Ekran konnektörümüzü yerine oturtturduk.
Evet. Bataryamızı yerine oturtuyoruz. Şarj board'umuz. Sim kart yuvamız. Evet, sim tray'imizi de yerine takalım. Evet, hoparlörümüz yani buzzer'ımız. Bu şekilde burayı biraz ileri doğru ittirerek oturtuyoruz. Evet, direkt oturdu. Ve anten ara fleximiz. Hoparlörümüz de bu board'un üzerinden gidiyor. Koaksiyel kablomuzu yerine oturtturalım. Ve vidalarımızı yerine oturtturalım.
Ve üst kapağımızın ara flexini oturtturalım. Ve batarya konektörümüzü oturtturalım. Evet. Biraz karıştı. Şimdi vidalarımızı yerine oturtturalım. Küçük vidamızı buraya takıyoruz. Ve son olarak bir adet vidamız kaldı. Onu da buraya tutturduktan sonra cihazımızı kapatacağız. İlk önce power tuşuna basalım. Cihazımız açılsın. Gördüğünüz gibi Huawei logomuz geldi. Evet. Kamera camımızı oturtturuyoruz. Ve silikonumuzu çok inceden sıkarak arka kapağımızı yapıştıracağız. Evet. İşlemimiz bitmiştir. Bu şekilde ekranımızı gösterelim.
Türkçe. Evet, bu cihazda kameralarımızı da kontrol edelim. Son. Gördüğünüz üzere. Bayağı bir izin istedi bizden. Ön kameramız da çalışıyor. Arka kameramız da okey. Evet ve cihazımızı mengeneye yatıralım. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.